Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan.
Ben Fevzi.
Yeni video ve kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Onedio testi çözüyoruz. Ama nasıl bir test? Ne? Testimizin konusu hemen gösteriyorum şuradan. Daha doğrusu göstermiyorum.
Çabuk ol.
Koronavirüs kapma ihtimalini ölçüyoruz. Çok önemli bir konu. Şu an herkese korona yayılmakta. Bakalım bize bulaşma ihtimali nasılmış? Şimdi hemen testi yapıp bir ölçelim bakalım ne kadar korona olma ihtimalimiz var.
Hemen ölçelim.
Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. İlk ben başlayayım istersen.
Tamam.
Başlıyorum. Öncelikle cinsiyetin. Erkek, adam gibi adam. Yaşı 18-24. Yeni koronavirüs hastalığının ilk bildirimleri DSÖ tarafından 31 Aralık 2019'da Çin'in Hubei yurt dışına seyahat gerçekleştirdi. Param var ya. Cepte param varsa ya. Hayır. Peki gün içerisinde dezenfektan kullanıyor musun? Hiç kullanmıyorum. Dezenfektan kaç para biliyor musun? 10 lira. Şu kadarcık şey 10 lira.
11 lira.
Gidip alıyor millet. Kazıklanıyor. Sabun var ya. Arap sabunu var. Virüs hasta bireylerden öksürme, hapşırma yoluyla ortaya saçılan damlacıklarla ve hastaların kontamine ettiği yüzeylerden göz, ağız, burun falan filan bulaşabiliyormuş. Korumak adına maske takıyor musun diyor.
Hangisine?
Maske pahalı olduğu için almadım. Tabii ki de kullanıyorum. Kalabalık yerlerde ağzım burnumu kendim kapatıyorum. Kullanmak istemiyorum. Ben kullanmak istemiyorum. Ben bize bir şey olacağını sanmıyorum Oze.
Çünkü kötülere bir şey olmaz.
Toplu taşıma araçlarını günde kaç defa kullanıyorsun? Valla bir okula giderken dolmuş kullanıyorum 2 defa. O kadar. O da bazen yani okula genelde gitmediğimiz için. <laughs> 1-3 kez diyorum. Yakın çevredeki insanlarla çok fazla fiziksel temasa giriyor musun? Asla. Yakın bir Ozi'ye dokunuyorum o kadar. Onun dışında kimseye dokunmuyorum. Klimalı ortamda mı çalışıyorsun? Evet. Yani okulda klima var ama evde doğalgaz var. Ne diyeceksin buna? Bence hayır diyelim.
Hayır.
Günde kaç kez ellerini yıkıyorsun?
Hiç.
Ben 5'ten fazla yıkıyorum.
Yalan.
Kedi köpek hayvanlara çok temas ediyor musun diyor. Bir tek Gökdeniz. Başka yok. <laughs> Ne demiş? Riskli grupta değilsin ama önlemlere devam etmelisin. Allah Allah.
Anladığımız kadarıyla sen her türlü önlemi almaya çalışıyorsun. <laughs> Nereden anladın? <laughs> İnsanlarla yakın temastan kaçınıyor, günlük temizliğine önem veriyor ve kalabalık ortamlarda maske kullanmaya özen gösteriyorsun diyor.
Elini 5 kere yıkadım inşallah.
Ben kullanmayacağım dedim. Öksüren, hapşıran ve soğuk algınlığı taşıdığı hisseden insanlardan uzak durmaya çalışıyorsun.
Ya.
Bu önlemlerin çoğunu alarak olası riskten kaçınıyorsun. Sen bu önlemleri almaya devam etmelisin. Demek ki ben tehlikeli bir durumda değilim. Şimdi
Hayırlı olsun.
bir de senin için yapalım bu testi biz. Nereye gitti? Bir dakika. Testi buluyorum tekrar. Heh. Şöyle ekran kaydını da başlatayım.
Yarın mı?
Al. Bakalım sen ne kadar korona olacaksın. Öncelikle cinsiyetin. Yaşını söyle bakalım.
Aynı zaten.
Yurt dışı senin neyine? En fazla gittiğin yer şuradan okul. Dezenfektan kullanıyor musun?
Dezenfektan hayır.
Neden?
Çünkü yok.
Ne?
Gerek yok.
Gerek yok.
Ben gerek olduğunu yani düşünmüyorum. Maskeyi de kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Kullanmak istemiyorum aslında ama şu da bir cevap olabilir benim için. Kalabalık yerlerde ağzımı burnumu kendim kapatıyorum.
Nasıl kapatıyor? Böyle mi geziyorsun?
Dirseğimizin iç kısmıyla.
Orada ne olacak? Oradaki virüs?
Bana. Neyse kullanmak istemiyorum diyorum.
Tamam.
Toplu taşımalar. Tamam, otobüs.
Sen günde 5 defa kullanıyorsun. 3-5 kez de.
3-5 diyeyim o zaman. Yakın çevrendeki insanlarla çok fazla fiziksel temasa giriyor musun?
Diyor ki kızlarla çok yakınlaşıyor musun? Ne yazık ki evet diyeceksin sen buna.
<laughs>
<laughs>
Ne yazık ki değil, evet diyelim direkt.
Ya da temas etsen bile direkt önlemimi alıyorum de.
Evet diyorum.
Tamam hadi bakalım.
Direkt evet diyorum. Klimalı ortamda mı çalışıyorum? Hayır.
Allah Allah.
Günde ellerini kaç kez yıkıyorsun?
1-3 kez ya da hiç hiç hiç.
1-3 kez değil. Bu da 5 kereden fazladır. Çünkü 5 kereden fazladan tuvalete gidiyorum. Artı hani yemek yapsam bile hani annem evde yokken 5'ten fazla yıkanıyorum.
Hijyenik adam.
Aynen.
Evet. Son muydu bu? Kedi köpekle temasın.
Kedi köpek Yani dokunmuyorum, sevmiyorum.
O zaman hayır. Sana ne dedi?
Aynı sanırım.
Riskli grupta değilsin ama önlemlere devam etmelisin. Ya bilmiyorum, çok saçma şeyler bunlar. Neyse aynısını yazıyor zaten.
Okumaya gerek yok sanırım.
Aynen. Peki bu salgın hakkında ne düşünüyorsun Oze? Bir de onu şey yapalım.
<clears throat> Önlemini alanlar var. Bu işi abartanlar var.
Mesela marketlerde kolonyalar bitmiş.
Allah sonumuzu hayretsin.
Ne diyorsun bu duruma?
Saçmalık. Yani abartıyorlar.
Temiz. Ya bak.
Hani yumurta ucuna <laughs> dayanınca yani ölüm korkusu insanları bir şeye sürüklüyor.
İşte. Onun yerine abdest alıp 5 vakit namaz kılsalar zaten temizlenecekler değil mi?
Kardeşim tebrik.
Korona var. Gel şöyle <laughs> şöyle.
Aynen. Neyse.
Bilmiyorum, çok yayıl futbolculara şeyleri hani tüm hayatın akışını etkilemeye başladı.
Aynen.
Diğer ülkelerde. Ama bizde şu an hala bir dalga seviyesinde. Dalga geçiyor herkes, şey yapıyor.
Sıkıntı yok ya.
Ölüm oranı da çok düşük aslında. %2, 9-39 yaş arasında binde 2.
Sınıftaki bir arkadaşım hep şey diyor. Bugün de çok konuştu. Gripten ölenlerin sayısı daha fazlaymış.
Aynen, her sene
Buradan Mehmet'e selam.
Amerika'da gripten ölen insan sayısı 10.000'i geçiyormuş yılda. Yani ölüm oranı çok düşük. Mesela Çin'de 80 bin vaka varmış şu an. 68 bin iyileşmiş bunların. Yani sadece genelde 65 yaş üstü kişileri öldürüyormuş. Genelde de ölen kişiler 80 yaş üstü insanlarmış.
Bağışıklık sistemi kötü olan, zayıf olan diyelim.
Ya okul kapatılsın bilmem ne falan deniyor ya. Onun sebebi de şey. Hani çocuklar ailedeki yaşlı bireylere bulaştırınca onların ölüm tehlikesi oluyor.
Aynen.
Yoksa çocuklara bir şey olacağından değil yani. Neyse. Biz bu aynen yaşamaya devam, videoya devam.
Devam ki yaşamaya.
Bizde durmak yok. Korona çıksa bile biz videoya devam.
Aynen.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz onedio testlerinin gelmesini istiyorsanız like butonunu çökertin. Onu kırın o.
Bız.
Bu YouTube desin ki ne oluyor bu buton. <laughs> Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza kartlardan ulaşabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Koronaya dikkat edin. Bay bay.